Her şey aslına rücu eder. İnsanın özü topraktır. Döner geri.
Kaderden kaçılmıyormuş. Kendim seçmediğim bir kaderi yaşarken seçmediğim bir sona doğru gidiyorum. Artık her şey bitti.
Vakit geldi kızım.
Bitti ha.
Bitti kızım.
Seni herkesten ve her şeyden çok seviyorum Baran. Sakın bunu unutma.
Sustukça savrulduk, savruldukça dağıldık. Kavuşturamamanın bedeli bu muydu? Dağılmak, dağıldıkça dağılmak. Otur oğlum, sana diyeceklerim var. Bizim günahımız boyumuzdan büyük oğlum. Murat aşkının kefaretini oğluyla ödedi. Babanın kucağımıza bıraktığı o bebek.
Ben miyim anne?
O bebek sensin. Senin anan Ebru.